Evet, genellikle okumaya çalışırım. İş hayatından vakit bulduğum müddetçe elimden düşürmemeye gayret ediyorum.
Evet, okurum.
Evet, okurum.
Hayır, okumam.
Peki neden okumazsın?
Derslerim yüzünden vakit ayıramıyorum.
Açıkçası merak ettiğim kitapları buldukça okurum. Eee, özellikle bir sıklığı yok.
Şu an Y K S'ye hazırlandığım için çok kitap okuyamıyorum.
Kitap okuma alışkanlığımı yedinci sınıftaki Türkçe öğretmenim sayesinde kazandım. Eee, kendisi bize ödevler veriyordu, kitapları sunmamızı istiyordu. İlk başlarda biraz zorlandık bu konuda. Hatta özetlerini okuduk, yetiştiremedik. Ama baktım gördüm iş böyle olmayacak. Eee, kitap okuma alışkanlığını Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu kitabıyla kazandım. Ondan sonra da öğretmen olmaya karar verdim. Şu anda İngilizce öğretmeni olarak görev yapıyorum. Yani bir kitap okudum ve hayatım değişti diyebilirim.
Annem çok kitap okuyor benim. Onun biraz böyle zorlamasıyla.
Ben L G S'ye hazırlanırken sekizinci sınıfta hani böyle derslerden kaçmak için okuyordum genelde.
Tam olarak edinemedim henüz ama nasıl diyeyim, özen gösteriyorum her gün en azından mesela bölüm bölüm okumaya veya belirli bir sayfa aralığında okumaya.
Genelde dünya klasiklerini okumak hoşuma gidiyor. Eee, bununla beraber yeni dönem kitaplarına da zaman zaman yer vermeye çalışıyorum. Eee, Rus edebiyatını çok severim. Özellikle Dostoyevski'yi okumaktan çok büyük keyif alırım. Suç ve Ceza da yazarın en sevdiğim kitaplarından biri.
Daha çok dünya klasikleri okumayı seviyorum.
Eee, edebi kitaplar, işte, Türk edebiyatından, İngiliz edebiyatından kitaplar, aynı zamanda burçlara karşı, astrolojiye karşı meraklıyımdır. Bunlarla ilgili kitaplar okurum, yıldıznamelere bakarım.
Genelde macera, aksiyon tarzı ama bu sıralar daha çok klasik böyle kendime bir şeyler katacak kitaplar okuyorum.
Açıkçası benim hoşuma gidiyor kitap okumak. Ben birazcık, nasıl diyeyim, merak ettiğim şeyleri okuyunca veya beni geliştireceğini, bilgi dağarcığımı geliştireceğini düşündüğüm şeyleri okumayı seviyorum. Eee, empati duygumu geliştireceğini düşünce düşündüğüm için çoğu zaman da kitap okumayı tercih ederim.
Genelde kitap okumayı, eee, zihnimi boşaltmak istediğim zamanlarda yapıyorum.
Kitap okumaya beni teşvik eden şey, eee, bu kitapların, eee, ya içinde böyle insanların yaşanmışlıkları yazıyor ve, eee, atıyorum bir zorlukların üste, zorluğun üstesinden geliyorlar.
Kitap okumak kendimi daha iyi ifade etmemi sağlıyor. Bununla beraber farklı vizyonlar kazanabiliyorum. Bazen şunu hissediyorum, özellikle Stefan Zweig'ın kitaplarını okuduğumda yıllar önce benim gibi düşünen birileri daha varmış diyebiliyorum ve bu beni yalnız hissettirmiyor.
Kitap okumak bana hani oradaki insanların böyle hani, e, maceralarını Kendin yaşamış gibi oluyorsun. Hani, kendini oradaki karakterlerin yerine koyuyorsun ve bunlar benim, hani, çok hoşuma gidiyor böyle. Sanki tecrübe ediniyormuş gibi hissediyorum kitap okurken.
Kitap okumayı arttırmak için bence, eee, kitap okuma işine doğru kitapla başlamak çok önemli. Yani insanlar, kişiler, eee, ilgi alanlarına göre kitaplar okumaya başladıklarında çok daha, eee, kesin ve keskin bir şekilde ilerleyebilirler bu alanda diye düşünüyorum. Yani biz bilim kurgu seven bir çocuğa, özellikle öğretmen olduğum için çocuklar açısından düşünüyorum durumu. Bilim kurgu seven bir çocuğa gidip de ağır, eee, edebi türler okutarak başladığımız zaman bu sefer çocuklar kitap okumaktan çok soğuyorlar. Yavaş yavaş kademeli olarak başlattığımız zamansa çocuklardaki kitap okuma alışkanlığının giderek arttığını gözlemleyebiliyoruz. Bence en önemli olan şey ilgi alanlarımızdan başlayarak kitap okuma alışkanlığını kazanmaya çalışmamız.
Daha fazla kütüphane yapılmalı. Çünkü aslında ben de, yani annem zorlamasa mesela ben de kitap okumuyordum. Şu an kütüphaneye geliyorum ve kütüphanede de hani isteyerek kitap okuyorum. Cidden ders çalışıyorum.
Eee, hangi ülke hatırlamıyorum ama bir ülke otobüs duraklarına mesela kitaplar koymuştu. Oradan okunabiliyordu. Barkodla şey yapılıyordu mesela, alıyorsun, götürüyorsun, geri getirebiliyorsun. Böyle şeyler yapılabilir.
İnsanların, hani, toplumda kendi kişilik özelliklerine göre uyan, hani, onlara daha çok hitap eden kitapları okumaya başlarlarsa umarım bütün kitaplara merak sararlar diye düşünüyorum.
Ee, bir kampanya düzenlenebilir. Bu kampanya nasıl olabilir? Mesela yoldan geçenlere hiç kitap okudunuz mu diye sorulabilir. Aynısını şu an bana yaptığınız gibi. Ee, onlar da ya okumam ya da okurum cevap verecektir. Aynı soruları siz de onlara sorabilirsiniz. Eğer okumam derlerse ne tür kitaplar okumak isterdiniz diye sorabilirsiniz.
Hıı. Bunun, eee, kitap okumaya teşvik edeceğini düşünüyorsun.
Evet, akıllarında bir yerde bulunacaktır böyle.
Peki bize bir kitap önerebilecek olsanız ne önerirdiniz?
Suç ve Ceza benim için çok başka bir yerde. Onu az önce de örnek vermiştim zaten. Bir de Haruki Murakami'nin Sahilde Kafka kitabını da çok severim. Onun da yine bende, eee, farklı düşünce dünyalarına götürdü beni. Bende farklı izler bıraktı. O kitabı da çok seviyorum. Bir de son olarak öyle bir kitapla bitiremiyorum maalesef. Stefan Zweig'ın Satranç kitabını da çok severim.